İyi akşamlar dostlar. Sürekli bilgiye ilişkin özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. on altı Kasım sabahı. Bakın on altı Kasım sabahında geldi seans açılmadan önce. Ne zaman ait bir arkadaşlar alım? on beş Kasım'a ait bir alım. Alan kim? Enka İnşaat ve Sanayi. Arkadaşlar son bir aylık kap haberlerine baktığımız zaman Enka en düşüğü iki yüz elli bin not, en yükseği arkadaşlar dört yüz bin not bugün olduğu gibi. Ve bazen günde iki defa, bazen bir defa arkadaşlar, çoğunlukla bir defa, yani neredeyse her gün aldı arkadaşlar. Bir dün almadı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bir alış söz konusu arkadaşlar ve azar azar dört yüzer bin lot, bakın dört yüz bin T L değil dört yüzer bin lot. Ne diyor burada? dört yüz bin T L toplam nominal tutarı dediği zaman arkadaşlar dört yüz bin adet hisse demek bakın. Bir lot hisse arkadaşlar bir T L nominal bedeli eşittir, onu söyleyeyim. Burada sihirli kelime nominal tutar arkadaşlar, bakın önemli. Ne diyor şirket? Diyor ki on beş Kasım tarihinde Enka İnşaat ve Sanayi payları ilgili olarak otuz iki lira doksan altı kuruş ve otuz üç lira elli iki T L fiyat alınan dört yüz bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi gerçekleştirdik. Enka İnşaat ve Sanayi sermayesindeki paylarım, oyaklarım on beş Kasım iki bin yirmi üç itibariyle yüzde sıfır nokta altı yüz on bir sınırına ulaşmıştır diyor. Diyen kim? Mehmet Sinan Tara arkadaşlar, şirket ortağı olarak kayıtlarımıza geçmiş gibi gözüküyor. Adamın otuz altı milyon iki yüz elli üç bin notu varken şimdi otuz altı milyon altı yüz elli üç bin not olarak karşımıza çıktı. Hayırlı olsun arkadaşlar. Tabii ki patronun alması veya şirket ortağının alması şirkete güvendiğinin işareti veya değerinin düştüğünün işareti olarak da düşünülebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.